İslam tarihine dört halife dönemi olarak damgasını vuran dönemde aşağıdaki gelişmelerden hangisinin yaşandığı söylenemez? Evet, Kabe'nin müşriklerden alınması demiş. Kabe nerede arkadaşlar? Kabe Mekke'de. Mekke ne zaman fethedildi arkadaşlar? Hazreti Muhammed döneminde. O zaman dört halife döneminde doğal olarak olmayacak. Ama İslam devletinin bakın kurulması demiyor. Kurulması yine Hazreti Peygamber döneminde. altı yüz yirmi iki Mekke'den Medine'ye göç. Ama kurumsallaşma faaliyetleri daha çok Hazreti Ömer döneminde. Dolayısıyla dört halifede. Başkent Kufe Hazreti Ali döneminde taşındı. Yine dört halife. Sasaniler ile çatışmalar Hazreti Ömer döneminde, o zaman yine dört halife. Türklerle yine Hazreti Ömer döneminde arkadaşlar komşu olunuyor. İlk mücadelelerde Hazreti Osman döneminde, dolayısıyla yine dört halife. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı olacak. Aşağıdakilerden hangisi İslam devletinin sınırlarının genişlemesi sonucu ortaya çıkan gelişmelerden biri değildir diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar İslam'ın sınırları çok genişleyince Kur'an eyaletlere gönderiliyor çoğaltılıp. Bakın ülke büyük eyaletlere, illere, valiliklere ayrılıyor. Yoksa daha nasıl idare edeceksiniz çok geniş coğrafya? Bu sınır genişlemesiyle alakalı. Bakın Bizans'la savaşlar şiddetleniyor. Çünkü İslam sınırı genişleyince Bizans'ı tehdit eder hale geliyor. Ve İran kültürünün etkisi niye gelişiyor? Çünkü Sasanileri yıkıyor İslam devleti, yani Hazreti Ömer döneminde. Dolayısıyla ne olacaktır? Bu da İran kültürünün etkisinin görülmesine yol açacaktır. Ama Kur'an-ı Kerim'in sınırların genişlemesiyle birlikte kitap haline getirilmesi söz konusu olamaz. Bu zaten yapılması gereken bir işti arkadaşlar. Sınırlar genişlese de genişlemese de. Cevap bu yüzden C şıkkı olur. Dört halife döneminde gerçekleşen aşağıdaki savaşlardan hangisinin dikkat devletin sınırlarının genişlemesine katkı sağladığı söylenemez? Arkadaşlar burada birçoğunda işte İran'da, Suriye taraflarında hakimiyet kurulması var. Ama bakın Sıffin Savaşı öyle değil. Sıffin Savaşı bir iç çatışma. Hazreti Ali döneminde yaşanıyor. Hazreti Ali'nin halifeliğini kabul etmeyen Şam valisiyle arasında yaşanıyor. Muaviye ile arasında yaşanıyor. Dolayısıyla bu sınır genişletmeyecek. Cevap bu yüzden B şıkkı olacak. Özellikleri verilen bu grup aşağıdakilerden hangisidir deniliyor. Şimdi bakın Sıffin Savaşı'nın ardından Hazreti Ali'nin ordusundan ayrılan bu grup İslamiyet'e büyük zarar verdiği düşüncesiyle Hazreti Ali ve Muaviye'yi öldürmeye amaçlamıştır. Arkadaşlar şimdi Sıffin Savaşı gerçekleşiyor ve bu Sıffin Savaşı yeni halifeyi belirleyemiyor. Diyorlar ki hakemler bunu belirlesin. İki tarafta hakem belirleyip tartışacaklar, kimin halife olacağını karar verecekler. Ama şimdi bir yanda Hazreti Ali taraftarları, bir yanda Muaviye taraftarları var.
Bu ikisini de istemeyen, ben hep böyle derim bak, ikisinden de hariç olan, dışarıda olan hariciler ortaya çıkıyor. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı oluyor. İslam tarihinde Horasan, Azerbaycan ve Gürcistan'ın ele geçirilmesi sonucu Türklerle ilk sıcak çatışmalar aşağıdaki halifelerden hangisinin döneminde başlamıştır? Evet arkadaşlar, ilk komşu olunması Hazreti Ömer ama burada ilk çatışmalardan bahsettiği için de cevabımız Hazreti Osman dönemi olacak. Buna göre aşağıdaki savaşlardan hangisinin İran'ın fethi için yapıldığı söylenemez diye soruluyor. Hazreti Ömer döneminde Müslümanların savaştığı devletlerin başında Sasaniler var. Sasani devletine İslam devleti son veriyor arkadaşlar. Şimdi burada Celula, Kadisiye, Köprü savaşları hep İran'ın alınmasıyla ilgili. Hatta en sonunda Nihavent'le nihayet veriliyor. Öyle tutun aklınızda. Yani son veriliyor. Ama Talas Savaşı arkadaşlar Hazreti Ömer döneminde değil. Talas Savaşı Abbasiler ile Çin arasında yaşanacak. Tamam mı? Dolayısıyla Hazreti Ömer dönemi otomatikman olamaz. Dört halife döneminde aşağıdaki coğrafyalardan hangisinin İslam devletinin sınırlarına dahil olduğu söylenemez diye sorulmuş. Evet, dört halife döneminde Suriye alınıyor. Hazreti Ömer döneminde Kıbrıs alınıyor. Kim? Hazreti Osman döneminde Kudüs, Hazreti Ömer, Kafkaslar yine Hazreti Ömer ve Hazreti Osman döneminde de fetihler devam edecek. Ama Anadolu arkadaşlar yok. Cevabımız bu yüzden E şıkkı olacak. Yukarıdaki dönem ve fethedilen yerlerin eşleştirmelerinden hangileri doğrudur diye soruluyor. Bakın Hazreti Muhammed döneminde evet Hicaz, Mekke, Medine'nin artık tamamen İslam devletinde olduğu biliniyor. Hazreti Ömer döneminde Mısır, Suriye, İran, Irak fethediliyor. Hatta Kudüs'ü de alıyor. Ekstra Hazreti Osman'a bakalım. Kıbrıs'ı, Tunus'u, Azerbaycan'ı, Trablusgarp'ı alıyor. Bu bölgeleri fethediyor. Bu da doğrudur. Hazreti Ali döneminde arkadaşlar zaten fetih yok. Çünkü iç karışıklıklar var. Dolayısıyla Hazreti Ali'de hiçbir yere alamayacağız. Cevap D şıkkı olacak. İslam tarihindeki bu gelişmelerin ortak özelliği soruluyor arkadaşlar. Şimdi Cemel vakası, Sıffin Savaşı ve Kerbela olayı demiş. Arkadaşlar Hazreti Ali tabii şimdi halifeliği ele geçirince, halifeliğe seçilince daha doğrusu kendisine karşı muhalif olanlar artacak ve bazı sebeplerle de halifeliği sorgulanacak. Dolayısıyla halifelik sorunundan kaynaklı mücadeleler olduğunu ortak yön olarak söyleyebiliriz. Aşağıdaki gelişmelerden hangisinin bu dönemde gerçekleştiği söylenemez? Hazreti Muhammed'in vefatının ardından Emevilerin kurulduğu altı yüz elli dokuz yılına kadar geçen dönem dört halife dönemi olarak adlandırılır. Şimdi arkadaşlar burada İslam donanması evet Hazreti Osman'da yani dört halifede. Başkentin Kufe'ye taşıması Hazreti Ali'de dört halifede. Askeri amaçlı ikta sistemi Hazreti Ömer dört halifede. Kur'an-ı Kerim'in kitap haline getirilmesi yine Hazreti Ebubekir yani dört halife döneminde. Ama İstanbul'un kuşatılması arkadaşlar şimdi bu Emeviler döneminde olacak, tamam mı? Ya Hicri takvimden dolayı altı yüz elli dokuz, altı yüz altmış, altmış bir yılları tamam konuşulabilir. Ama burada arkadaşlar İstanbul'un kuşatılması direkt Emeviler döneminde olacak. Dolayısıyla cevabımız C şıkkıdır. Buna göre Tayfun yukarıdaki yerlerden hangilerini söyleyerek Murat'a doğru bilgi vermiştir deniliyor.
Bakın, Hazreti Osman'ın halifeliği döneminde İslam Devleti'nin sınırları Kuzey Afrika'dan Kafkaslara kadar uzanmıştır. Bu durum İslam Devleti'nin farklı kültürlerle tanışmasını sağlamıştır. İslam'ın farklı yorumlarının ortaya çıkması Zeyd bin Sabit gibi birçok Müslümanı telaşlandırmış. Niye? Farklı yorum çok daha farklı kapılara yol açabilir. Bu yüzden ne olmuş? Kur'an-ı Kerim'in çoğaltılması ve eyaletlere, merkezlere gönderilmesi gündeme gelmiş. Tayfun da Hazreti Osman döneminde Kur'an-ı Kerim çoğaltılarak şimdi böyle yerlere gönderilmiştir diyor. O zaman hangisi doğru olur? Evet, Basra'ya, Kufe'ye, Şam'a ve Mısır'a gönderecek. Dolayısıyla İslam'ın bu yeni yayıldığı alanlarda İslam'ın, Kur'an-ı Kerim'in daha doğrusu özgün hali korunacak. Cevap da E şıkkı olacak. Hazreti Ebubekir döneminde dağılmakta olan Arap İslam Devleti'nin yeniden toparlanması, İslamiyet'i tehlikeye düşürebilecek sorunları köktenci bir anlayışla çözümlemiştir ifadelerini dersinde kullanan Akif öğretmen. Bu ifadelerini aşağıdakilerden hangisiyle desteklerse doğru bir yargıda bulunmuş olamaz. Şimdi arkadaşlar haricilerle mücadele edilmesi demiş. Hariciler dördüncü halife olan Hazreti Ali döneminde ortaya çıkacak. Hazreti Ebubekir ilk halife. Bak baştan gitti soru. Tamam mı? Yani çözdük. Ama dinden dönenler, Ridde harekatı burada. Zekat vermeyenlerle mücadele burada. Çünkü ilk halifeyle ilk halifenin karşılaşacağı şeyler bunlar. Hazreti Peygamber vefat ediyor, bazıları dinden dönecek. Biz Hazreti Muhammed'le anlaşmıştık zekat için diyecekler. Zekat vermeyecekler. Kur'an-ı Kerim'de ilk halife ne yapacaktır? Kitap haline getirecektir. Yalancı peygamberler yine ilk halife döneminde ortaya çıkacak. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı olacak. Müslümanları sabırsızlaştıran bu durum aşağıdakilerin hangisine neden olduğu söylenemez. Şimdi İslam tarihinde Hazreti Osman'ın isyancılar grubu tarafından öldürülmüş olması katillerin bir an önce bulunup cezalandırılmasını zorlaştırmıştır. Şimdi arkadaşlar bazıları da sabırsızlanıyor. Hani hızlı bulunması istiyor daha doğrusu. İşte bu yüzden Cemel vakası Hazreti Ayşe ile Hazreti Ali arasında. Sıffin Savaşı yine bu dönemde Muaviye ile Hazreti Ali arasında. Ki bu olaylar sonucunda da hariciler ortaya çıkacak. Ve maalesef hakem olayı da burada ortaya çıkacak. Yani Sıffin Savaşı'ndan sonra hakem belirleyecek yeni halifeleri. Bu da yine Hazreti Osman'ın bu maalesef şehit edilmesi sonrasında yaşanan gelişmeler. Ama Kerbela arkadaşlar Yezid döneminde olacak. Bu olayla hiçbir alakası yok. Buna göre Suriye'nin fethi bölgelerinden hangilerinin fethine zemin oluşturmuştur? Şimdi Hazreti Ömer, Hazreti Ebubekir'in ölümünden sonra bir süredir kuşatma altında olan Şam'ı fethediyor ve ardından Yermük Savaşı ile Suriye'nin fethi tamamlanıyor. Şimdi arkadaşlar Suriye'nin fethi tamamlanınca bakın Suriye'nin doğusunda olan İran alınır. Ve buradan da Kafkaslara zaten çıkılma imkanı ortaya çıkacaktır. Bir de İran'ın doğusunda da Orta Asya olduğu için dolaylı olarak da buraya zemin oluşturacaktır. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı olacak. Yani Türkistan'da deriz arkadaşlar, tamam mı? Orta Asya yerine Türkistan'da deriz. Cevabımız dediğim gibi E şıkkı oluyor.